Şimdi her şeyden evvel futbolcularımızla hazırlandığımızda tabii ki bu maçı kazanmak istedik. Yani bizim için üç puan çok önemliydi. Ancak müsabakaya bakıldığında şöyle bir durum söz konusu tabii. Özellikle ilk devre bizim iyi oynamadığımızı söyleyebiliriz. Burada ilk on beş dakikada iyi oynamadığımız, yani oyuna iyi giremediğimiz müsabakada golü yedik. bir sıfır geriye düştükten sonra takımımız mücadele olarak cevap vermeye çalıştı. Nitekim bir bir oldu. E, oyun anlamında tam istediklerimizi veremediler. Ancak e, ikinci devre çıktığımızda e, maçı kazanmak için tabii ki e, momentumu yani bize çevirmek istedik. E, ve bunu da sahada gösterdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, baktığınız zaman ilk pozisyon sanırım elli beşinci dakikada Tete'nin atmış olduğu offside e, pozisyondaki gol, ama oyun bize doğru geliyordu, yani onu söyleyebiliriz. Ve oyun anlamında da daha iyi oynuyorduk. Bizim orta sahada merkezde özellikle ilk devre tam istediğimiz gibi karşılık veremedik. Hamlelerimizden sonra e, bunu çok daha iyi yaptığımızı söyleyebiliriz. Ancak bir daha geri düştük. yetmişinci dakika tam düşünün, yani içeride oynuyorsunuz, kazanmak istiyorsunuz, bir sıfır geri düşüyorsunuz, oyuna giremediniz. İkinci devre daha e, atak oynamak istediniz. E, gelmeye başlarken de yetmişinci dakikada yine penaltıdan e, iki bir geri düştünüz. Ee, sonra onun akabinde de mücadelemiz devam etti. iki ikiyi yakaladık. Yine yüzde yüz penaltıları, yani hiç burada tartışmamıza gerek yok. Onu da söyleyebiliriz. Ki e, Gaziantep e, şey olarak e, tabii haklı tarafları da vardı ama şey yani hakemin e, yapmış olduğu bazı kararlardan tabii onlar da, ama aynı zaman bizler de, çünkü bir tane pozisyon bizim de vardı. İyi baksınlar doksan dakika. Wallace'in bir pozisyonu var. Orada da e, bir penaltı verilebilirdi. Ancak şunu söyleyebiliriz. İşte iki ikiden sonra e, maalesef işte H D B'nin kırmızı kartından sonra bir on dakika e, on kişi oynamak durumunda kaldık. Yine de son pozisyon, <laughs> yani bunu da onlar da unutmamıştır. Bizler de unutmuyoruz. E, Semih'in kafa vuruşunda e, çizgiden çıkartılan bir top. Yani şöyle söyleyebiliriz. Hem kazanabilirdik müsabakayı, berabere kalabilirdik. Kaldık ki e, kaybedebilirdik de yani. Öyle de bir durumdu. Çünkü e, gerçekten Antep'te iyi bir takım. Bizim için o puan da ileride çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki eksiklerimiz var. Onları gidermek için de buraya geldik, Antalya'ya geldik. Ee, dediğim gibi o çalışmalarımızı yapıp o eksiklerimizi giderdikten sonra e, yolumuza devam edip gereken puanları almak istiyoruz. Ya mutlu eden mutlu eden şöyle, bütün yaptığımız hamlelerde gerçekten arkadaşlarımız katkı sağladı. Takımımız çok mücadele etti, çok istediler, hakikaten çok istediler, mücadele ettiler. Ancak eksiklerimiz de ortaya çıktı tabii. Özellikle istediğimiz o merkez orta sahadaki e, oyunumuz, yani o dirençlik orada çok e, fazla görülmedi. İkinci devre dediğimiz gibi maçı da kazanabilirdik. Burada eksiklerimizi gidermek durumundayız yani. O merkezdeki sıkıntılarımızı giderme. Aynı zamanda da tabii takımın boyunu daha da kısaltmak. Çünkü daha evvel de konuşmuştuk bunları. Bu da tabii set oyununla alakalı, yani çalışmalarla alakalı. Takımda şöyle söyleyeyim, e, milli takıma giden Aqua var biliyorsunuz, Hadebe var, Yospin var, e, İsam Çabek var, e, Karim var. Karim de gelecek ama hepsi zaman zaman gelecek. Onlar sadece milli takımla ilgili, milli takımlarda olduğu için burada değiller. Çünkü on bir müsabakamız var. Bu on bir müsabakanın içerisinde özellikle e, rakiplerimizle karşılaştığımız müsabakaları tabii kazanmak isteyeceğiz. Onları da e, içeride oynadığımızda veya dışarıda oynadığımızda çok dirençli bir takım. Hep savaşan, sonuna kadar inanan e, bir Yeni Malatyaspor e, istiyoruz. Sadece ben değil, bütün Malatya halkı bunu bekliyor. Bütün e, Malatyaspor taraftarları bekliyor. E, bunu da inşallah e, futbolcularımız bunu idrak etmiş vaziyette ama en iyi şekilde onları vermek istiyoruz. Taraftarları ben çok seviyorum. Onların ne istediği, onu ben gerçekten çok seviyorum. E, ve e, çok destekliyorlar. E, onu da çok hissediyorum yani o enerjiyi alıyorum. İnanın bunları da vermek istiyoruz sahada. İnşallah muvaffak olacağız hep birlikte. E, dediğim gibi en güzel tarafı Malatya'da, bunu da her zaman yaşadım yani. E, birlikte bunu başaracağız inşallah.